Arkadaşlar, aracımız 4 duba yanından yavaşça 50-60'lık bir santimle yavaşça ilerliyor ve kelebek camında ikinci dubasını görünce duruyor. Gördükten sonra geriye alıp sonuna kadar sağ yaparak geri geri gelip arkadaki ilk dubayı geçip ikinci dubasını gördükten sonra azıcık boşluk görerek duruyor ve direksiyonu iki turla düzeltip dümdüz geri geliyor. Geri geldikten sonra sağ ayna ile öndeki dubasını hizaladıktan sonra sol yaparak geri gelerek aracımız yerdeki sarı çizgi ile temas haline geçtikten sonra direksiyonunu düzeltip parkım tamam diyecek. Park tamamlandıktan sonra sol sinyalini açıp sonuna kadar sol yaparak çıkış yapıyor.